Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta nasıl roket yapılır onu göstereceğim. Woohoo! Geçelim şöyle Minecraft'a. Şöyle geçelim. Önce şöyle koyuyoruz çapraz olacak şekilde. Sonra slime bloklarını alıp böyle böyle koyuyoruz. Böyle şöyle. Tamam, şunu böyle koyuyoruz gözlemciyi. Yanlış koyduk. Şuraya böyle koyuyoruz. Sonra alıyoruz yapışkan pistonu. Bize normal piston gerekmiyor veya çakmak. Sonra bu iki balçık bloğunu koyuyoruz. Geçiyoruz şöyle alta. Yine gözlemcileri alıp böyle alta bakacak şekilde koyuyoruz. Şöyle. Bir de şöyle koyuyoruz. Sonra böyle, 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 böyle e, şöyle yapışkan pistonları koyuyoruz. Hemen bakalım hepsi doğru yön mü? Şöyle buralar doğru yön, şurası doğru yön. Sonra arkadaşlar gidiyorsunuz. Ee, üstüne bir blok koyuyoruz. Bakın şöyle bir roket şekli alıyor. Buraya şöyle geçiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Benim kardeşim de gelecek. Ee, uçak yapımı için. Şöyle koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle çalışıyor. Şimdi. Hop! Kardeşim!
Merhaba arkadaşlar. Önceki video çok kötüydü. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Bakın. Geliyoruz. Şöyle tekrar. Bakın balçık bloklarını üst üste koyuyoruz. Ardından arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapacağız. Üst, bakın şöyle yaptık. Ardından bakın bu bunları böyle kıracağız. Niye boşuna yaptık demeyin. O, havada olmalı. Bakın böyle yapıyoruz. Ardından bakın pistonu alıyoruz. Sonra pistonu buraya yerleştiriyoruz. Bakın o böyle çalışıyor.
Ardından da arkadaşlar bakın şöyle gözlemcileri koyuyoruz. Arkadaşlar bunu kıracağız. Ne öyle yaptık demeyin, lazımdı. Bakın ardından şöyle bunu, bunu buraya koyuyoruz. Bunu da kırıyoruz. Bakın şöyle yapıyoruz. Çok çok iyi oldu. Bakın böyle yapıyoruz. Yanlış yaptım. Çünkü rastgele tuşları basıyorum. Bakın. bir, iki, üç. Bakın sonra böyle, böyle yapıyoruz. Bakın ardından bakın bir, iki, üç. Böyle, böyle. Sonra bir, iki, üç. Böyle. Sonra bakın bir, iki. Böyle. Sonra bakın üste çıkınca bu bir uçak gibi görünüyor. Ardından çakmak taşı ve çeliği alıyoruz. Şuraya bakın şurayı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi artık bu uçak uçuyor. Bakın roket durdu mu? Devam mı ediyor? Ona da bakalım. Durmuş. Bakın bu roket belirli bir yerde duruyor.
Bayağı bir yüksek.
Hı hı.
Bir roketle çarpışmış.
Bir dakika, aynen. Roket de çarpışmış. Bayağı yüksek. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bakın böyle bir şey de yapabilirim.